Asya Hun Devleti tarihte bilinen ilk Türk devletidir. Başta Teoman tarafından Ötüken merkezli ufak bir yapılanma olarak kurulmuştur. Başa geçen Mete Han ise Türkçe konuşan bütün boyları bir araya getirerek Türk siyasi birliğini sağlamış, kurduğu orduda onluk sistemi uygulayarak orduya nizam getirmiş, kazandığı savaşlarla devlete en parlak dönemini yaşatmıştır. Baidang Muharebesi'nde Çin İmparatorluğu'nu ağır bir şekilde yenmesine rağmen Çin'i işgal edip oraya yerleşmek yerine Çinlileri vergi altında tutmayı tercih etmiştir. Mete Han'ın ardından zayıflayan devlet Batı Hunları ve Doğu Hunları olarak ikiye ayrılmış, Doğu Hunları da Kuzey ve Güney olarak ikiye ayrılmıştır. Güney ve Batı Hunları Çinlilerin entrikaları sonucu yıkılırken Kuzey Hunları önce Aral Gölü çevresine, oradan da Balamir öncülüğünde Orta Avrupa'ya geçerek Avrupa Hunlarını kurmuşlardır. Bir genel kültür bilgisi vermek gerekirse, Mete Han'ın tahta çıkışı günümüzde Türk Kara Kuvvetleri'nin kuruluş yıl dönümü olarak kutlanmaktadır. Videoların devamı için kanalı takip etmeyi unutmayın.